Bak ben videoyu başlıyorum hemen. Heh. Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber sunucudayız. Baku Peru demiştim de değilmiş. Adını unuttum. Ne oldu lan? Hata mı ne geldi? Bu arada kanala abone olun, like atın da 110 abone olalım ya şöyle. Karakter de yaptım gördünüz. Şu an 3. bölümdeyiz. Serinin adını unuttum. Son zamanlarda attığım 3 video çok güzel izlenmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Biri 11 beğeni almış. Diğeri 3'tü sanırım. Diğeri de 5'ti ya da 4'tü. Elmas set falan oldum arkadaşlar. Sizi ben yeni video atana kadar. Tam video çektiğim zaman çoğu zaman şey gitti. Sunucu kapandı gitti. 110 abonede IP'yi atacağım arkadaşlar. Yani 2 abone sonra IP'yi vereceğim. Frizbe izleyenler biliyordur zaten IP'yi de. 110 abonede IP'yi vereceğim herkese. Bunun için hemen abone olun, like atın. Deneyecek fazla bir şey de yok. Bu arada karneniz nasıl? Onları da yoruma yazın. Takdim ve teşekkür mü alıyorsunuz? O sırada düz geçen Bener. Yapacak da bir şey yok ki çok fazla sunucuda. Arkadaşlar bayağı kasıldım görüyorsunuz. Kasıldık yani. Bener sen neredesin şimdi? Ne olacak dert etme. Tava basılıyor ama bakın. Ben sana atarım. Benim 36 tane var. Adamlar bana attı elmas 4 tane. Vereyim. Bir tanesiyle ark oldum, bana attı. Diğeri de bana attı 2 tane. 4 tane attılar. Arkadaşlar Deep kendine şehir oluşturdu ve bizi almadı. Biz de o kadar şey yapmıştık, kasırmıştık. 32 elmas gerekiyordu, aldık görüyorsunuz. Deep Türkçe bilmiyor. Bir tane çocuk Deep'in hesabını çaldı. Herkese elmas dağıttı. Hatta size de görüyorsunuz arkadaşlar. Peru'yu gördük sunucuda. Burada Bobby'ye şey Deep de burada bize mesaj yazıyor.
Ha? Tamam. Gizemli yerler var arkadaşlar. Sunucu çok zevkli. 110 abone yapın atayım size de. Arkadaşlar görüyorsunuz. 108 aboneyim bakın. Videolarım da iyi izlenmiş. Bir like atın ve abone olun da. Şöyle bir 110 abone olalım, 200 olalım, 300, 400, 500 derken 1 milyon. Sonra da ama siz sadece abone olun. Öldüm, hemen doldum. Neredesin? Adal abi. Ama pro Adal. Uy. Adal'a yardım edelim abi. Adal'a bak. Önümdeki şeyi gördünüz mü baltayı? Lan oğlum videodayım, videoda mal. Sen gelsene şuraya. Başlangıçtayım. Bu da Bobby 1545 hayranı. Hayır oğlum. Hayır baba. Ya oğlum sen kaşınıyorsun harbi ya. Atacaksan sana vermeyeceğim ha. Sen elması da atarsın. Zaten adamın elmas büyülü baltası var oğlum. Sen ne diyorsun? Gel hadi gel. Biz gidek buradan. Gel gizli yeri gösterelim takipçilere. Gel. Al atayım. Hadi.
Harbi arkadaşlar yani. Ayıp etmiyorlar mı sizce? Biz o çocuk kaç saattir Minecraft oynuyor. Tiksinmiştir artık. <laughs> Adam elmas bulduğunda sevinmiyor artık. Neyse. Onu da 110 abone de verelim.
Yavaş yavaş yavaş.
Hadi arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelelim. 7 dakika oldu. Çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü çok uzun olunca yüklemesi de zor oluyor. Görüşmek üzere. Sen kanala abone olmadığını görüyorum oradan.
Benim internetim
At o like'ı. Al aboneyi. Tamam. Görüşmek üzere.